Sınıftaki projeksiyonun üzerine yuva yapan kumru görenleri şaşırttı. Öğrenciler şimdilerde yumurtalarının üzerinde kuluçkaya yatan kuşla birlikte derslerini işliyor.
Besmel'deki lazımsa alabilirsiniz Tekin Bey.
Kocaeli'nin Darıca ilçesinde bulunan Aslan Çimento İlkokulu'nda öğrencilerin ara tatile girmesiyle birlikte açık bırakılan pencereden sınıfa giren kumru tavanda bulunan projeksiyonun üzerine yuva yaptı. Tatilin bitmesiyle birlikte ders sırasında sınıfta uçan kuşu gören öğretmen ve öğrenciler neye uğradıklarını şaşırdı. Projeksiyonun üstüne baktıklarında kumrunun yaptığı yuvayı fark etti. Kumrunun yumurtaları olduğunu ve kuluçkaya yattığını gören öğrenciler kuşu hiç rahatsız etmeyerek kendileriyle birlikte kalmasını istedi.
Ara tatil dönüşünde sınıfta bir sürpriz olarak geldi Kızıl Kumru. Sınıfça birlikte adına Kızıl koyduk. Herkes Kızıl istediğinden dolayı. Kızıl Kumru'nun yuvasını aramaya başladık. Projeksiyonun üstünde yuva yaptığını gördük.
Okul müdürü Okan Yazıcı da çocuklara şefkat duygusunu aşılamak istediklerini ifade etti.
Şefkat, merhamet konuları için, çocukları işlemek için sınıfımızda böyle bir yumurta, kuşların yumurtlamasını gördük. Çocuklarımız da bunları içselleştirsin diye ismini zikretmeden geçemeyeceğim Sayın Valimiz Settar Yavuz'un, Kaymakamımız Yüksel Kara'nın, İlçe Milli Eğitim Müdürümüz İsmail Oğuz'un da bu talimatları doğrultusunda daha önce de belirttiğim gibi şefkat, merhamet konularını çocuklarımız işleyebilsin diye okulumuzda çok kuşlara sahip çıktık, onlara kucak açtık.